Hepinize merhaba arkadaşlar. Ebu Hanzala ve Ebu Haris gibi Türkiye'de Selefi geçinen naylon Selefilerin çarpık tevhid inancını irdeliyoruz. Özellikle sosyal medyada bunlarla karşılaştığınız zaman söyledikleri tek şey şu: biz tevhid ehliyiz. Tevhidi siz anlamadınız. Tevhidi en iyi biz anladık. Tevhidi en iyi bilen kişiler biziz. Peki acaba tevhidi gerçekten bunlar mı anlamış veya tevhidi nasıl anlamışlar biliyor musunuz? Vehhabiler ve Türkiye'de Selefi geçinenler tevhid inancını İbn Teymiye'den alırlar. İbn Teymiye ise o güne kadar Resulullah'tan, sahabeden, tabiinden ve tebe-i tabiinden görülmeyen, duyulmayan bir tevhid inancı ortaya koymuştur. Hani diyorlar ya, bunun ayette yeri var mı? Bunun hadiste yeri var mı? Ortaya koydukları tevhidin ne ayetlerde ne de hadislerde, ne sahabe kavlinde ne de selef alimlerinde hiçbirinde yeri yoktur. Daha en başında tevhidi ortaya bid'at bir görüş koyarak savunmaktadırlar. Yani inandıkları tevhidin temeli zaten bozuk, çürük. Peki bunlar nasıl bir tevhide inanıyorlar? İbn Teymiye'ye göre tevhid üçe ayrılır. Ama şu anda ilk ikisi hep gündeme getirilir. Bunlar rububiyetin tevhidi ve uluhiyetin tevhididir. Rububiyetin tevhidi şudur: وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. O kafirlere, müşriklere sorsan ki göğü ve yeri yaratan kimdir? Onlar elbette Allah yarattı derler. Şimdi onlara göre rububiyetin tevhidi gerçekleşmiş oluyor. Ancak o müşrik Allah'tan başkasından yardım istediği için, Allah'tan başkasından medet umduğu için uluhiyetin tevhidini bozuyor. Uluhiyetin tevhidi de rububiyetin tevhidini kapsayan en kapsamlı tevhid olduğu için onu da ihlal etmiş oluyor. Dolayısıyla küfre düşmüş oluyor. Değerli arkadaşlar, işte bu nokta çok önemli. Tevhiddeki bu ayrıma gitmelerinin sebebi ehli tasavvufu şirk ile suçlamaktan ibarettir. Çünkü inançlarındaki çarpıklık şurada saklı. Evet, müşrikler yeri ve göğü yaratanın Allah olduğunu kabul edip başka varlıklardan yardım isteyebilir. Lakin o müşrikler o varlıklardan yardım isterken onların da yaratacağına inanmaktadır. Yani onları da bir ilah olarak görmektedir. Araf suresi 191. ayette hiçbir şeyi yaratamayan, kendileri yaratılan şeyleri Allah'a ortak mı koşuyorlar buyurulmaktadır. Hiçbir şeyi yaratamayan ifadesi vurgulanıyor. Çünkü bu müşriklerin ve kafirlerin Allah'a ortak koştukları şeyler, Allah'ı bırakıp da yardım istedikleri şeyler Allah gibi Yarattığına inandıkları şeyler. Yani onlara yaratan bir varlık olarak inanıyorlar. İşte Vehhabi Selefilerin, günümüzdeki naylon Selefilerin de çukura düştüğü nokta burası. İbn Teymiye'nin ortaya koyduğu bu çarpık tevhid inancını Vehhabiliği kurduran İngilizler çok güzel bir şekilde kullandılar. Onlar müşrikler hakkında inen bu ayetleri alarak Müslümanlar hakkında kullandılar. Çünkü Müslümanları tekfir ederek bölmek, parçalamak ve onların köylerini, kasabalarını istila ederek kanlarını dökmek ve mallarını ele geçirmek istiyorlardı. Ve bunu başardılar. Kurdukları Vehhabilik ideolojisinde müşrikler hakkında inen ayetleri Müslümanlara yorumladılar. Bir başkasından yardım isteyen, medet uman insana siz ona tapıyorsunuz ve taptığınızdan yardım istiyorsunuz diyerek müşrik ilan ettiler. Müşrik dediler, kafir dediler. Nerede bir tasavvuf erbabı varsa onları katlettiler, yok ettiler. İşte günümüzdeki selefilerin yaptığı da bundan başka bir şey değil. Bir kimse yanındakinden veyahut uzaktakinden bir başkasından yardım isteyemez mi? Elbette isteyebilir. Eğer edemez derseniz o zaman kimsenin kimseden yardım istemesi, şu suyu getir bile demesi caiz olmazdı. Eğer böyle olmasaydı Allahu Teala sahabeyi "Âvev ve nasaru" barındırdılar ve yardım ettiler diyerek övmezdi. Dolayısıyla mesele yardım istemek değildir. Mesele yardım isterken neyi kastettiğindir. Yani sen bir kişiden yardım isterken o kişinin yarattığına inanıyorsan işte bu şirktir. Ancak bir şeyden yardım isterken o yardım edenin Allah'ın izniyle yardım ettiğini, yaratanın zaten Allah olduğunu, yardıma gönderenin Allah olduğunu bilirsen ve böyle inanırsan bunun şirk olduğunu kimse iddia edemez. Süleyman aleyhisselam yanındakilere Belkıs'ın tahtını getirecek olan kimdir diyerek onlardan yardım talep etmiştir. Peki Süleyman aleyhisselam niye direkt Allah'a dua etmemiştir de yanındakilerden yardım istemiştir? Ve ilginç olan yanındaki katibi gözünü kapatıp açıncaya kadar çok uzaklardan o Belkıs'ın tahtını getirmiştir. Ve bu olağanüstü halde kimse o insanın bu fiili yarattığını düşünmemiştir, düşünemezdi. Ona tahtı getirme iznini veren, yaratan Allah'tır. Dolayısıyla bir insanın yanındakinden veyahut uzaktakinden yardım isterken yardım edeceğine inanması onun yarattığına inanması anlamına gelmez. Ve hiçbir Müslüman da böyle inanmıyor. Ama bu çakma selefiler, bu naylon selefiler İnatla böyle iddia ediyorlar. Siz onlara tapıyorsunuz, siz onlardan yardım istiyorsunuz, himmet istiyorsunuz diyerek Müslümanları şirkle suçluyorlar. İşte değerli arkadaşlar, bunların Resulullah'ta, ashabta, tabi'in ve tebeü tabi'inde olmayan tevhid inancı tamamen bu ideolojiye dayanmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşısına gelip Müslüman olmak isteyen hiç kimseye dur bakalım, önce rububiyetin tevhidi var. Sen Allah'ı yaratan olarak görüyor musun? Evet, görüyorum. Tamam, birinci tevhidin gerçekleşti. O halde ikincisine geldik. Şimdi sen başkasından yardım istiyor musun bakalım? Hayır, başkasından yardım istemiyorum. Tamam o zaman, sen ikinci tevhidi de, yani uluhiyetin tevhidini de gerçekleştirdin dememiştir. Böyle bir tevhid anlatmamıştır. Çünkü tevhid tektir ve bölünmez. Allah'ın ayetlerini kendi ideolojilerine uydurmaya çalıştıklarından dolayı ve Müslümanları şirkle suçladıklarından dolayı kendileri zaten bu şirkin içine düşmüşlerdir. İşte bizler bunlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Çakma tevhidcilerle uğraşıyoruz. Mücadelemize destek olmak için Genç Hoca kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet.